Takip edilecek İngiltere ziyaretiniz. Bir ara başka bir adrese gitme gibi bir durum var mı? Çünkü hep soruluyor 8 saat işte yoktu, nereye gitti diye. Bu kez şöyle bir başka adaya gitme gibi bir durum olur mu?
Ben şimdilik iyi akşamlar diyeyim. Ben şimdilik iyi akşamlar diyeyim.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.
Dileyim.
Sağ olasınız.
Bu memleketin ekonomisini Londra'daki bir avuç tefeciye teslim ettin ya. Yüzün kızarmıyor mu senin?
Bu sabah Londra'da hali hazırda dünyanın farklı bölgelerine 100 milyar sterlin yatırım yapmış 14 devasa fon ile toplantı yaptık. Gençler, sözüm var size. Temiz parayı size mutlaka ama mutlaka getireceğim.
Bu memleketin ekonomisini Londra'daki bir avuç tefeciye teslim ettin.
Bugün Londra'da Chelsea'yi size tanıtmaya geldim. İşte ben bu parlak Türkiye için 4 gündür yatırımcılarla konuşuyorum. Önce dünyada toplam 5 trilyon dolarlık fon yöneten yatırım bankaları ile görüştük.
İlk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Londra'daki tefecilerden kurtaracağız. Herkesin bunu bilmesi lazım.
Sevgili gençler, sizin ihtiyacınız olan parayı buldum.
Bu memleketin ekonomisini Londra'daki bir avuç tefeciye teslim etti.
Siz daha önce de İngiltere'de tefeciler demiştiniz. İngiltere Uluslararası Şeffaflık Derneği'nin açıklamalarına göre dünyanın bir numaralı kara para aklama ülkesi. Resmi olarak The Times gazetesinin de manşetten vermiş olduğu bir haberdir bu. Bugün Londra'dasınız. Tefeciler dediniz, hükümeti suçladınız ama bugün İngiltere'de yatırımcılara Türkiye'ye gelin yatırım yapın çağrısında bulunuyorsunuz. İngiltere'de bu faaliyetlerinizde yapmış olduğunuz bu görüşmelerde İngiltere ekonomisinin çok kötü olduğu ve şimdilik size bazı konularda destek verilemeyeceğine dair bazı duyumlar aldım. Olumsuz bazı görüşmeler gerçekleştirdiğiniz ifade edildi efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Ben olumsuz hiçbir görüşme yapmadım. Bunlar kim size söyledi onu bilmiyorum doğrusunu isterseniz. İki, ben İngiltere'nin gri listede olduğunu da bilmiyorum. Yani İngiltere gri listede mi değil mi bilmiyorum. İngiltere gri listedeyse yani Türkiye gibi o zaman fonlar gelmezler.
ATV'den geldi. ATV'nin sorusu şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İngiltere'ye temiz para bulmaya gidiyorum dedi. Geçmişte ise tefeciler diye eleştiriler yapmıştı. İngiltere'nin gri listede yer alma sorusunu bilmiyorum diyerek de yanıtsız bıraktı. Sizin bu olaya ilişkin bir yorumunuz olacak mı?
Yani bu soruyu soran bir basın mensubu, herhalde bir basın mensubu değil, olsa olsa bir troll. Olsa olsa bir troll. Genel Başkanımıza bu basın kuruluşunun muhabiri Londra'da güya soru soruyor. Ama bakıyorsunuz korsan bildiri okuyor. Havuz medyası İngiltere'yi kara para aklamakla suçluyor. Genel Başkanımız da İngiltere'nin gri listede olduğunu bilmiyorum diyerek bu soruyu soran muhabirle dalgasını geçiyor. Gazetecilerin ahlakı vardır. Bu yapılanın adı gazetecilik değildir. Olsa olsa tetikçiliktir.
Yani tetikçi medyaya kendileri çok iyi alıştığı için Yani arada bir de tabii İsmail Saymaz kendilerini bozuyor. İsmail'in dediği doğru çıkıyor, onun dedikleri yanlış çıkıyor bilir vatandaşımız.
Hı hı.
Ve yani CHP sözcü olmasına rağmen İsmail Saymaz'ın sözlerine Sayın Kılıçdaroğlu daha çok itibar eder. Ama bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Yani kalkıp da üstürbuyla soru soran bir gazeteciye, bir televizyoncuya bu tür hakaretvari konuşmaları ben hiç doğru bulmuyorum.
Hı hı.
İşte bunların basın özgürlüğüne bakışı da bu. Yarın bunlar iktidar olsa bütün basını cezaevine atmakla, o insanları susturmakla ilgili yöntemleri izlerler. Çünkü niye?
Hı hı.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kültüründe var. Kendisinin aleyhine konuşana saldırmak, kendisinin aleyhinde konuşanı işte bir troll ilan etmek ya da başka türde kötü kelimeler kullanarak o kişiye bir çamur atmak, bu CHP'nin geleneğinden gelen bir durum olduğu için bugün de aynısını Faik Öztrak yapmış.
Hı hı.
Faik Öztrak kendi tetikçilerine baksın, onlara göre konuşsun diyoruz. Evet. Deutsche Bank'ı tehdit ediyor. Ne diyor? Erdoğan'ın halkımın parasına ve doğasına gözü olan herkese aynı şeyi söylüyorum. Türkiye'nin hazinesinden paralamayacaklar. O zaman Deutsche Bank'a da söyleyeyim. Bakın tehdit bir. Hemen aşağı geliyoruz. 4 yabancı dilde ayrı ayrı ülkelerdeki yatırımcıları tehdit ediyor.
Hı hı.
Buraya gelip bu yatırımı yaparsanız size bunun hesabını soracağız.
Bu yatırıma engel olmaya çalışıyor bir anlamda.
Engel olacağız diyor. Görüyor musunuz?
Evet.
Şimdi bir insan kendi ülkesine yatırım yapılmasını istese bu türde hareketlerin içerisine girer mi? Mümkün değil. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu sadece bunu yapmıyor. Ülkede yatırım yapılması noktasında bürokratlar hatırlayın çıktı tehdit etti. Hakimlere, savcılara ayar vermeye kalktı.
Kamu çalışanları aynı zamanda.
Müteahhitlere aynı şekilde. Kamu çalışanlarına aynı şekilde. Şimdi kredi verecek olan bankalara buraya eğer kredi verirseniz sizden bunun hesabını soracağım dedi. Şimdi kendi ülkesini düşünen bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun gerçekten Londra'dan yabancı yatırımcıyı buraya getirmek isteyen Kemal Kılıçdaroğlu yabancıları tehdit eder mi normalde?
Hı hı.
Sırf AK Parti hükümeti, Cumhur İttifakı iyi bir iş yapamasın diye yaptı. Görüyorsunuz. Ya Allah aşkına kıymetli izleyicilerimiz şunu düşünsün. Yani gerçekten bu kadar Türkiye'ye yatırım gelmesini istiyorsa, Türkiye'de bu kadar iş yapılmasını istiyorsa Kılıçdaroğlu, ekibi İHA'lara, SİHA'lara karşı çıkıyor.
Hı hı.
Üçüncü köprüye karşı çıkıyorlar. Üçüncü havalimanına karşı çıkıyorlar. Marmara'ya karşı çıkıyorlar. Osman Gazi'ye karşı çıkıyorlar. Köprüsüne. Çanakkale Köprüsü'ne karşı çıkıyorlar. İşte 3. havalimanına karşı çıkıyorlar. Saymakla bitiremem.
Hepsi de devasa projeler baktığınız zaman.
Hepsi devasal yatırım. Bakın bugün artık havalimanımızın dünya çapında hangi duruma geldiği, özellikle Avrupa'da birinci noktaya geldiğini herkes söylüyor.
Ve hiçbirine onay vermemişler.
Bunlar verilerle ortada.
Ne dediler? Buraları kapatacağız. Bu havalimanları kapatılacak biz geldiğimiz zaman.
Hı hı.
Takmışlar sürekli bir kapatmak ve sürekli bir yıkmak üstüne bir ilerleyişleri var, konuşmaları var. Şimdi de gitmişler diyorlar ki Londra'dan para getireceğiz, temiz para getireceğiz.
Evet.
Şimdi bizim 3. havalimanımızdaki yatırım sonrası dünyanın birçok yerinden aktarma uçakları, dünyanın birçok yerinden yabancı yolcular buraya gelip ülkesine para bırakıyor.
Hı hı.
Bu temiz para değil mi? Ülkesi için bir kazanç değil mi? Şimdi bu yolların hepsini kimler kullanıyor? Bizim ihracat yapan, ithalat yapan firmalarımızın tırları yolda. Dikkat edin, Ankara'dan İstanbul'a gelirken ya da işte şimdi Çanakkale Köprüsü'nden, Osman Gazi'den, İzmir yolumuzdan hepsinden kimler, Kuzey Marmara'dan kimler kullanıyor?
Hı hı.
Bizim ticaretle alakası olan tırlarımız, ihracatçılarımız, ithalatçılarımız, ticaret adamlarımız kullanıyor.
Hı hı.
Bu tırlar gidip geliyor burada. Şimdi bunlar yatırım değil mi? Yatırım için giden, tüketim için giden, her türlü ihtiyaç için kullanılan yollar değil mi burası?
Evet. Hı hı.
Şimdi siz peki bunlarla alakalı bütün bu projeleri durdurmak istediniz.
Sabiha Gökçen için de ne gerek vardı demişlerdi.
Evet. Kim inecek buraya dedi, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Kim gelecek buraya dedi. Sabiha Gökçen'de şu anda gittiğiniz zaman uçaklar yer bulamıyorlar.
Öyle.
Şimdi bu bütün projelere karşı olan bir Kılıçdaroğlu'ndan konuşuyoruz. Neymiş efendim?
Hı hı.
Londra'dan gidecekmiş, ülkemize yatırım getirecekmiş.
Hı hı.
Şimdi sizin elinizde belediyeleriniz var.
Evet.
Belediyeniz ciddi projeler yapsın, ciddi krediler alsın o zaman. Bu yatırımcıları yine davet etsinler Ankara'ya, İstanbul'a. Her yere davet edebilirler. Yabancı yatırımcılara imkan oluşturabilecek alanlar açabilir belediyeler. Hadi yapsın da görelim. Bir tane var mı?